Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda önceki videoda dediğim gibi Battleroyal modunu oynayacağız. Ama tabii ki de Alcatraz olan bölümü oynayacağız. Alcatraz zaten bir hapishane. Ve 4 pikselde bu kanalı, 4 piksel kanalında bana bu bölümü önermişti. Hani çok güzel bir bölüm, ben tavsiye ederim, beraber oynarız diye. Ama beraber oynamak nasip olmadı. Abimize ulaşamadığımız için. Eğer onu da takip etmiyorsanız takip etmenizi öneririm. Ben takip ediyorum, izliyorum, severek de izliyorum. Gerçekten güzel. İlk videolar tabii ki de şu anda bizim yaşadığımız gibi çok profesyonel olmayan videolar olmuş olabilir ama lakin şu anda gerçekten güzel videolar ortaya koyuyor. Kaliteli, görüntü kalitesi, ses kalitesi vesaire bizim kanaldan çok çok daha iyi. Biz de inşallah ileride onun kanalında olduğu gibi güzel videolar yüklemeye başlarız. 50 saniye geçti. Bir maç bulundu yükleniyor diyor ama daha yüklemedi. Bekliyoruz. O arada biz de çayımızı yenileyelim. Klasik Alcatraz'da sadece belirli sınıflar kullanılabilir diyor. Bilmiyorum hangi sınıflar. Çay da bitmiş. Bu 4. veya 5. video zaten çektiğimiz çayın başında. Ondan da bitmiş olabilir, ne anlamıyor. Sen niye şey yapıyorsun ha? Mühimmatları topluyoruz. Bu değişik bir şey ama yani bunlarda ne var hepsini al bakalım. Ne varsa al.
Welcome to Alcatraz. The match is about to start.
Toplayabildiğimizi topladık. Herhalde onlar üstümüzde olacak. Yani tahminimce üstümüzde olacak yani. Çünkü normalde böyle bir şey yapmaz. Keşke bir sniper alsaydık, iyi olurdu. Evet, Alcatraz'a iniyoruz. Kürü de üstümüze düşürdük. Şöyle limana doğru bir iniş yapalım. Ha, çatıya mı insem acaba? Ha? İnemedim ama olsun.
First blood. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Şurada bir yerlerde sniper vardı daha demin. Toplarken görmüştüm ben. Yok ya, bu silah değişik olsun ya. Pompalı yapacağım. Şunu da ağır makineli tarzında bir silahla değiştirdik. Şu an oyunu çözmeye çalışıyorum. Bu bölümü daha ilk bölümü.
Net call. Supply drop incoming.
Biri sıktım bize. Kendim mi sıktım? Grafikler bayağı iyi. Hani bir telefon oyunu olduğunu düşünürsek bunu, bu grafikler bayağı bayağı iyi. Şurada bir adam gördüm ben.
Sitrep. Circle collapse imminent. Get to safety.
Keskin nişancı tüfeğini alalım. Artık yukarı doğru çıkalım. Şu evin içinde adam var. O da beni görüyor. Ben onu nasıl görüyorsam %90.
Yerde o kadar.
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Harita daralmış. Biz de daralan bölgeye doğru gidelim. Yoksa gitmediğiniz sürece ölüyorsunuz ne yazık ki. Buradan keskin nişancı tüfeğimizi de alalım belki. Giderken bu şekilde olduğu gibi.
Net call. Supply drop incoming.
Evet. Telefon araması işte bu yüzden dolayı.
Circle collapse imminent. Get to safety.
Çok yüksek burası ya. Bizim aşağıya inmemiz lazım buradan. Acilen. Şuradan atlayalım gitsin bakalım en fazla ne olur ki. En fazla videoyu yarıda keseriz öldüğümüz için. 16 kişi kalmış. Son 16'nın içindeyiz. Alcatraz modu gerçekten güzel, eğlenceli bir
Down to the last five teams.
bırakalım yerde kalsın. Sürünsün abi.
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Bir kişi daha öldü. <coughs> Şunu pompalıyla değiştirelim.
Hacker is coming.
Bir kişi daha öldü. Şuraya gelecek olan vardır elbette ki. Çünkü o sandığı alan gerçekten iyi bir şans elde ediyor. Onu da öldürdük ve oyunu kazandık. Tebrik ediyorum kendimi. İlk oyunumuz ve ilk oyunumuzu kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi harita gerçekten güzel. Oynaması çok güzel. Oyunun sonunda da Albert Einstein'ın güzel bir sözüyle son vermişler. Ben beğendim şahsen. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. İlerleyen zamanlarda falan kurabiliriz. 9 kişiyi öldürmüşüz 40 kişi içerisinde. Bence iyi. Fena değil yani. Tabii siz daha iyi bilirsiniz. Oynayanınız varsa alta yorum kısmına yazabilir. Acemi asker 3 seviyesi deyiz şu anda. Devam etmek için dokunun diyor. Dokunalım bakalım. İlerle diyelim. İleri alalım tekrardan. Tekrardan ileri. Çıkalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.